Anne. Anne kucağıma oturdu. <laughs> Ya baba. Ya kucağıma oturdu. Uyandı geri bayıldı. Ya.
Rahatsız etmeyin beni diyor. Değil mi?
Ben koydum. Evet, kedimiz, ben yeni ayakkabı aldım. Kutusu böyle, kedim kutusuna böyle değişik bakıyordu. Ben de bir şey zarar verecek, ısıracak zannettim. Bu geri geri bir anda üst kutunun üst içine girdi. Kapağını da ben de kapağını kapattım. Gör kapağı, bak ne yapıyor, ne yapıyor?
Kapağını kaldırmaya çalışıyoruz, istemiyor bak indi.
Evet. Diyor ki böyle kapağı kapat, ben içeride sıkışayım. Derdi o.
Minnoş.
Minnoş kaldıralım mı?
Minnoş.
Gerçekten çok komik.
Minnoş sen burada mı kalacaksın? Ha?
Kışın artık biz bunun içine minder koyarız. <laughs>
Açtı bak, kapatamıyor.
Ne tepki verecek? Dokunma, acaba ne tepki verecek?
Minnoş.
Ay.
Minnoş çok tatlışım Minnoş, çok tatlışım Minnoş. Açalım mı? Yoksa kapatalım mı? Minnoş.
Kapatayım bence.
Minnoş açayım mı kapatayım mı?
Şöyle kafasını salıp kapatalım içine direkt. <clears throat> Bir de kedimiz böyle <clears throat> mesela alışveriş yaptık ya, poşeti elimizde kaldı. Poşeti içine Kedimiz
Minnoş. Beni rahatsız etmeyin diyor. Bak gördün mü?
Mesela alışveriş yaptık. Alışveriş poşetinin içine giriyor. Diyor ki ben eşyayım, beni taşıyın diyor resmen.
Minnoş.
Patiye bak ya. Patiye bak ya. Var mı böyle bir dünya?
Bizi rahatsız etmeyin diyor. Bak beni rahatsız etmeyin diyor. Minnoş.
Sen de ne yapacaksın?
Of.
Bak bakalım kameraya.
Minnoş.
Bak kameraya. Minnoş.
Of, çok tatlısın ya. Şimdi böyle yemek istiyoruz biz.
Ama yiyemiyoruz.
Bak söyleniyor, duydun mu? Hadi kutudan çık artık.
Hadi gel yanıma. Gel sana mama verelim.
Çıkacak mı? Çıkacak mı?
Bence daha fazla karışma. Çünkü canını yakar. Minnoş. Aa, kapağı bakıyor. Acaba ne tepki verecek?
Keyfine bak, keyfine. Keyfine bak, keyfine bak.
Sanki hamamda şezlongda yatıyor. Minnoş. Yo. Kedimiz bazı kutulara giriyor, kutuları kemiriyor.
Minnoş hadi çık. Hadi çık Minnoş.
Hadi gel benimle oyun oyna.
Hadi çık. Çık hadi. Çık hadi. Hadi gel.
Oy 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 oy, ısırma.
Hadi gel.
Kapağı yüzüne kapatırım valla.
Gel hadi.
Hadi gel oyun oynayalım. Kapat kapağı ya. Kapat vallahi kapat ya.
Ne yapıyorsun burada böyle oturup da? Ha?
Şöyle çevirelim kutuyu, bence daha rahat.
Çok tatlı, çok tatlı, çok tatlı. Şu güzelliğe bak. Allah'ım şu güzelliğe bak.
Göbeği de beyaz ya.
Beni rahatsız etmeyin diyor. Hı?
Patileri beyaz, göbeği de beyaz.
Hadi iyi geceler o zaman. Hadi uyu sen.
Hadi kapağı kapatalım, yat.
Minnoş. Hadi iyi geceler.
Minnoş.
Tabii sıcacık yeri buldu.
Biz şimdi eve geldiğimizde bir yerden eve gelmiştik. Ev çok soğuktu tabii. Biz de üşümüştük bayağı. O yüzden kaloriferi yaktık. Kalorifer şu anda kaynıyor. Minnoş da her kaloriferi yaktığımızda böyle yatıyor işte.
Beni rahatsız etme diyor bak.
Bu arada tek patisi duruyormuş gibi duruyor. Aslında bir tek bu patisi yok. Bir tane daha eli var ama diğer elini şu kaloriferin arkasına saklıyor. Mesela bakın bakın şurada.
İstemiyor bak. <laughs> Arkaya mı koydun?
Bakın şimdi gösterdi. Elini şu en arkaya koymuş.
Minnoş.
Nasıl da bakıyor.
Minnoş. Güzellik. Güzel kızım. Minnoş. O ben senin o patilerini yerim.
Patiye bak, patiye patiye. C şeklinde yapmış patiye bak. Oh, oy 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 oy.
Ne yapıyormuş benim kızım? Isınıyor muymuş? Hava çok mu soğudu?
Hava o kadar soğuk mu?
Ne yapıyor bu ablasına?
Ne yapıyorum? Ne yapıyorum?
Ha?
Minnoş. Ne yapıyor? Beni rahatsız etmeyin diyor. Yok öyle bir dünya.
Elini çek. Elini çek benim kızım.
Çektim, merak etme, kalmadı.
Yapma. Güzellik.
Aynen güzellik.
Güzellik.
Aynen güzellik.
Güzellik. Bak bak bak. Ne yapıyor? Ne yapıyormuş? Ha? Ne yapıyormuş?
Vallahi senin burnunu sıkarım ben. Çok tatlısın sen. Bak patiyi gene arkaya sok diyor.
<laughs> Ne yapıyorsun öyle? Sen öyle ne yapıyorsun?
Ele bak ele.
Çok tatlısın ya.
Efendi bu, efendi efendi.
Ver elini bana. Oy. Dokunacak mı böyle? Dokunalım mı? Güzellik.
Göbüşü de beyaz ya, çok koyu güzel duruyor.
Güzellik.
Benim minnoşu.
Minnoş güzellik. Tamam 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 tamam.
Minnoş'un
Rahatını bozma, tamam.
Minnoş'un en sevdiği huyum şey, patileri beyaz ya. O çok hoşuma gidiyor. Bir de karnı beyaz olması. Bir de böyle bıyığı var ya hani. Bıyığının yanında böyle.
Şunun keyfine bak, keyfine.
Keyfine bak, keyfine.
Şunun keyfine bak.
Söyleyeyim.